It's running.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Bugün videoda tek değilim. Yanımda en yakın arkadaşım Ahmet de var. Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi Arsenal topları geldi ve biz Campbell için top atacağız. Ve bunun için de tam 6800 MyClub yatırdık. İnşallah çıkar diyoruz. Fakat ben sabahki top açılımında söyledim. Ben şanssız hissediyorum. Bu yüzden de Campbell'ın bana gelmeyeceğine inandım. Ahmet de dedi ki ben sana çıkarırım.
Çıkartırım.
Çıkartırmış. <laughs> Bakalım Ahmet açacak benim toplarımı. Ahmet benim hesaba Campbell çıkarabilecek mi? Şimdi Ahmet bana Campbell çıkarabilecek mi?
Bence çıkartırım. Ben şanslıyım. Beni biliyorsun.
Peki. İnşallah çıkartırsın.
Şimdi senin taktiklerimi deneyeyim yoksa kendi taktik mi denemeyeyim?
Ne istersen onu yap. Hiç fark etmez. Ayrıyeten arkadaşlar da eski mikrofondayım. Ses düzeyi için kusura bakmayın çünkü beraber çekiyoruz. Hadi başlayalım Ahmet. Dene bakalım. İnşallah çıkar.
Sadece Campbell'ı mı istiyorsun? İkonlardan.
Sadece Campbell istiyorum. Başka hiçbirini istemiyorum. Campbell çünkü benim kadromda olmayan tek oyuncu. Yani ilk 11'ime lazım.
Önce hiçbir şey yapmadan, hurafe yapmadan ben bir basayım.
Tek atmaz değil mi lan? <laughs> Çok korktum tek atacak diye.
Babel gelecek. Parti.
Partiye geldi. Çok güzel. Helal olsun. Gerçekten tebrik ederim. Hadi.
2 3.
Gelir mi?
Yok.
Ne yaptım ben?
Hadi.
<laughs> Gerçekten çok şanslı.
Çıkartacağım arkadaşlar, sıkıntı yok.
Gerçekten tebrik ederim. Çıkmazsa hepsini harcayacağız. Mecbur da.
<laughs> Çıkartırım ya.
<laughs> İnşallah çıkar.
Ben kendime güveniyorum arkadaşlar.
Çıkar abi. Campbell gelsin lütfen.
İptal. İptal. İçine girelim.
Evet. Bunlar bu taktikleri evde mi geliştiriyor?
Campbell'a bir bakalım. Yok kanka, sana bakarak öğrendim.
<laughs>
<laughs> Hep seni izliyoruz biz.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Sağa sola gidelim be.
Aynen gittin şu an.
Gittim. İçeriden anlaş yapalım bir dakika.
Evet, 6 saatlik top açılımımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Anlayış.
Hadi. Allah'ın hakkı 3 demişler ama ne oldu, olmadı bu.
<laughs> Ne düşünüyorsun Ahmet? Güzel top açılımı.
Karamsarlığa gerek yok bence.
Gelir mi?
6500 var da 300 açtık.
Hepsini harcamana gerek yok oğlum.
Niye ki ya? <laughs> Biz gözümüzü kararttık. Hepsini çıkartacağız kanka.
Hadi bakalım.
İnşallah.
Abi gel, Campbell gelsin ya.
İptal.
O Campbell istiyorum aga.
İnşallah gelecek. Hadi. Niye çıkmıyor Remzi? <laughs> Niye çıkmıyor ya? Mirante. Abi düzgün oyuncu da çıkmıyor.
Evet.
Messi çıkmıyor.
Çok gerçekten çok şanslı bir adam olduğunu kanıtladın. Herkes şu an biliyor.
Abi Aubameyang falan çıksın. Şu üsttekiler çıksın bari.
Ne yapayım lan Aubameyang'ı ben?
Yani biraz da şansımızın iyi olduğunu bilelim yani.
Hadi anlaş.
Abi iptal. Abi iptal. Bastım abi. Hadi.
Ya böyle mi ya?
<laughs>
Sen direkt çıkartıyorsun ama.
O benim oğlum, o benim şansım. Bana <laughs> videodan önce bana diyor ki ya diyor, kolay çıkartıyorum ben seni izliyorum diyor.
Kumbulla. Yani biz izlediğimiz için kolay çıkartıyor bence.
Hadi bakalım.
Abi sen de bir taktik ver. Dur geriye bir çıkalım.
Daha nereye çıkıyorsun? Daha nereye çıkıyorsun?
Komple çıktık, başa döndük arkadaşlar.
Çık başka oyuna gir bari.
<laughs> Bu kadarlık yeter.
Hadi bakalım. Ya abi gelmez.
Niye gelmesin abi? Çıkartacağız inşallah ya.
İnanmıyorum ben senin şansına.
Çık hadi. Karamsarlığa gerek yok arkadaşlar. Bana kabul çıktı.
Güzel. Çok çok iyi.
Çok işe yarar.
Güzel.
Ortada da iyi olur.
Bir tane daha açayım mı?
Aç. Ama çıkarsa videoyu biter. <laughs>
Yok yok.
Ya çıkmadı.
<laughs> Ama daha iyi çıkacak.
Bir sen bir bana dönelim istiyorsan.
Ha? Yok sen aç. Sen aç.
Sonra Michael'ları falan bitirdiğin yok.
Bak gördün mü partiye çıktık.
Bana da parti çıkmıştık başta. <laughs> O kadar da değil yani.
<laughs>
Videoda görebilirsin.
Ya o zaman ben kumbulla çıkarırım.
İptal.
Evet.
İptal. 4 5 6 7.
Evet. Evet. 6, 97.
7. benim uğur rakam 7 arkadaşlar. <laughs> Benim uğur rakam 7 arkadaşlar.
Abi Petit gelme.
Hadi. Lütfen gel. Lütfen.
İki kere Petit geldi.
Bak lütfen gelme. Yok.
Ya gene Petit geldi ya.
Abi deme Petit geldi diye ya. Deme ya.
Adam geldi, ben ne yapayım, sanki ben getirdim.
Ya uğur rakamımız Petit. Hani ne yapalım biz?
Üçüncü Petit.
Parçalayarak bunu. Bunu parçalayarak.
Niye parçalıyor?
<laughs> Bir şey yaramaz bu.
<laughs> Aga şu hale bak ya. Gene Petit'i bulduk, gene Petit'i bulduk Ahmet.
Girbet sırada çıkmıyor arkadaş. Böyle bir şey olabilir mi?
Ya abi Campbell, Campbell hadi.
3 dedik. İçeri geçtik şimdi.
Evet.
Rafelere devam.
Evet, Ahmet'ten saçma sapan taktikler.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Arkadaşlar bunları sakın evde denemeyin. Evet.
Anlaştım. Hadi oğlum. Yap bize bir güzellik. Hadi canım. Konami. Konami battık Konami.
<laughs>
Banka arayacak şimdi.
Luis Alberto.
Abi hiç düzgün insan çıkmıyor.
Farkındayım. Ahmet. 900 markla harcadım.
Abi çıkarttık. Seni çıkarttık. Ben ne bileyim.
Petit çıkardın abi.
Ne yapayım abi? O çıkıyor.
Hadi bakalım hızlı aç.
Sen en zorunu çık.
Hızlı aç biraz. Hızlı. Hepsinde taktik deneme. Hızlı. Seri. Bir tane daha açayım ben.
Aç şimdi çıkar bizim şansımızı.
Bak bu benim taktiğim Ahmet. 1, 2, 3, 4.
3 mü?
anlaşırım. Her zaman bunu yaparım.
Oh çıkmadı.
Bak kim geldi? Hemen Aubameyang geldi, gördün mü? <laughs> Yok.
Korea. Çok severik.
Evet. Hızlı aç, hızlı aç, boş ver, hızlı aç.
Serileşiyorum.
Gelecek abi o Campbell gelecek, inanıyorum ben.
Alacağız. Çıkmadı.
Ben ya Campbell'a inanıyorum da Ahmet'e inanmıyorum.
Seri. Seri ya. <laughs> Ya Allah Allah, sen demek de kendin inanmıyordun. Hadi oğlum.
Geldi.
Abi niye çıkmıyor ya? Gnabry çıktı bak kanka. Lazım olur.
Oynatırım doğru.
Oynatırsın.
Farkındasın değil mi oynatacağım?
Hadi oğlum.
<laughs> Ya abi şu an sinirden gülüyorum.
Kaç MyClub gitti ya?
Çok gitti, 1500 MyClub gitti neredeyse.
Neyse canımız sağ olsun.
Lan ne canın sağ olsun, manyak mısın?
Başımız mı sağ olsun? <laughs> Allah. Hadi oğlum.
Vallahi çıkaramazsam başın sağ olsun Ahmet.
Yükleriz bak ya, sıkıntı yok, çıkartacağız bugün.
Aga bak bak.
Sponsor geliyor mu ne?
Zengin adamın hali başka abi.
<laughs>
Bizim gibi fakir değil bunlar.
Abi kumbula falan çıkıyor Remzi. 3 oldu kumbula çıkması.
Bak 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 bak. İzle izle, geldi.
Geldi bak.
Şu an geldi arkadaşlar, görüyorsunuz.
Bak geldi bak.
Çatal değil. <laughs>
<laughs> Adını bile söyleyemedim yani o kadar.
Aga gelsin artık.
Hadi abi.
Ahmet batırdın bizi, Ahmet batırdın.
Bir terledik.
Arkadaşlar Ahmet'le arkadaşlığımın son gününe hoş geldiniz.
<laughs> Son videomuz.
<laughs> Aynen öyle arkadaşlar. Benim için Ahmet bitmiştir.
Ya bir hurafe yapsak şuradan birkaç tane şey atsak.
Ne açsan?
Kabala.
Acele et oğlum, milleti sıkma. Siyah top açtın, hop kim geldi, Ronaldo mu? Yok, Goretzka geldi. Geç. Hızlı seri ol seri. Daha 5000 MyClub var. <laughs> Hepsi bitmez inşallah.
Hadi. <laughs> Abi sen bizi şey yap, bir sakin ol bakalım. Pastore çıktı Remzi. Güzel. Severdik.
Sever misin gerçekten?
Severdik kanka.
Gerçekten sever misin?
Hadi oğlum çık lan. Hadi. Hadi. <clears throat>
Güzel. Gerçekten çok iyisin Ahmet. Müthiş gidiyor arkadaşlar. Ahmet
2000'e anlaşmıştık değil mi kanka? 2000'e kadar açabilecektim. Sıkıntı yoktu.
yok yok, hepsini açabilirsin. Çıksın. Bütün topları aç. O Campbell istiyorum aga. O Campbell bugün çıkacak.
Abi ne kadar zor ya. Biz izlerken böyle değil arkadaşlar yani.
<laughs> Aga ya kaç 2000 MyClub harcadı ya.
Ben anlam veremiyorum şu an. Bir tane çıktı.
Ne kadar uğursuz bir adammışsın sen ya.
Ne uğursuzu. Petih'in uğursuzluğu. Adını bile söylemek istemiyorum bak. Dilime dolanmasın. Hadi oğlum.
Seri seri.
Abdest aldık ama.
3 top açayım ben. Çıkartacağım o ikonu.
Çıkartamazsın.
Çıkartsa 100 lira.
Tamam.
100 lira.
Kabul.
Okey.
Güzel.
Sen vereceksin değil mi, ben vereceğim?
<laughs> O nasıl bir pazarlık abi?
Bak geliyor. İlk topumuz.
Ah.
<laughs> Tamam, sıkıntı yok.
<laughs> Bu nasıl bir şey ya?
Bak bak. Sende kalp var. Dikkat et.
Bende kalp var. Beni biliyorsun.
Bak ikinci top geliyor. Tamam olsun.
Ne oldu?
Bakayım bak. Bak 3 tane kabulüsü anlaşmadık mı zaten?
Kabayos çıktı bak. Kabayos çıktı onu. Ha aynen onu anlaştık aynen.
Babacım hazır ol. Üçüncü topta ikon geliyor.
Gelmiyor. 33'te denesem gelmez.
Geldi.
Gelmez. Gelmez abi. Ver.
Karstrop geldi.
Ne oldu?
Karstrop.
Gördün. Ben gene çıkartabildim bir tane ikon. Petih metih ben bilmem.
2000 MyClub harcadım ben, 300 MyClub harcadım.
Hadi oğlum. Kır şu gemi.
Kırdı şu an. Gördün mü?
Tablet kırılacak biraz sonra arkadaşlar. Zarar, ziyan.
Aga çok büyük zarara giriyoruz. Çık artık. <clears throat> Çıkart artık Ahmet hadi.
İçeriden deneyeyim ya. Hurafe yapmayacağım ama.
Vallahi içi dışı bilmem Ahmet, çıksın o Campbell.
Vallahi bilmiyorum. İşten mi dama mı çıksak ne yapsak yani.
Tamam alttan düzleme, tamam sakin ol.
<laughs> Oğlum bak.
Abi neden çıkmıyor? Abi Fetih çıksın çıksın ya.
<laughs> Petit niye çıksın manyak mısın?
Abi çıksın ikon direkt. Heyecanlanak ya biraz. David Luiz ne yapacağız biz sene ki?
Aga böyle bir şey olamaz ya.
Hadi oğlum seri oğlum hadi. Konami anlaşmış bugün. Anlaşmış. Hadi şerabir.
Şu hale bak ya.
Abi çok kötü ilerliyoruz ama. Moral bozmak yok arkadaşlar. Moral bozmak yok.
Nasıl yok lan? Gidiyor bütün MyClub'larım. 3000 MyClub harcadım, bir tane Petit buldun. Moral bozmak yok diyor ya.
Ya Allah bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Hadi bakayım. Hayatındaki ilk Arapça cümleyi de kurdun.
<laughs> Ay gelmiyor.
Allah Allah.
Abi bir sen bir ben deneyelim hele. Elinde. Bir sen bir ben.
Al.
Benim elimde keramet var, ben biliyorum.
Oyna. Ahmet. Leno geldi, gördün mü? Sen çıkaramadıydın.
Oğlum hadi. Getir bebeğim. Hadi oğlum.
Hadi.
Kim geldi?
Bak geldi şu an. Santon geldi, gördün mü? Çok iyi, çok iyi. Gerçekten muhteşemsin Ahmet.
Hadi, hadi. Ya dilinden kurtulamam bir ömür boyu.
Abi bitti Ahmet ya. Zaten sonra Ahmet diye bir arkadaşım yok arkadaşlar. <laughs> Bak, en yakın arkadaş kontenjanım açılmıştır arkadaşlar. Hani başvurabilirsiniz hemen. Ya şu hale bak ya. Lacazette geldi.
Lacazette çıkarttım.
Aynen, boş zamanlarımda üstüne otururum. <laughs> Ya al. Arkadaşlar gelmiyor. <laughs>
Bankayı aramamız gerekecek biraz sonra bence.
Vallahi gelmiyor abi. Campbell istiyorum ya.
Elim ayağım titriyor.
Abi,
Ya dilinden kurtulamam arkadaşlar, biliyor musunuz? Sürekli mesaj atar ya, sürekli ya.
abi çok para, çok para harcadık.
Çıkartamadım ben de iş yap.
Ahmet ne kadar uğursuz bir adamsın sen ya.
Ya ne yaptım benim ne alaka?
Oğlum senin ağzını burnunu kırarım bak.
<laughs> Birazdan dövüş sahneleri gelecek.
<laughs> Arkadaşlar bir sonraki video Ahmet'le kafes dövüşü, haberiniz <laughs> olsun.
Reklamdan sonra, hemen reklamdan.
Ya böyle bir şey olamaz.
Abi ne alaka ya? Ha?
Immobile bak.
Şaka mı acaba bu?
Bak Immobile, Immobile.
<laughs> 2900 kaldı.
Immobile.
Terledim arkadaşlar da.
Hadi bakayım.
Abi içeriden deneyelim dur.
Lan içi dışı bilmem Ahmet. Vallahi bu top açımda gelmezse ben içerideyim. Sen mezardasın, haberin olsun. Oyna.
Gnabry geldi arkadaşlar, çok güzel. Beğenirim.
Hadi bakayım.
Hadi ya. Hadi Konami üzme bizi. Konami.
Ahmet maşallah. Maşallah. Gerçekten maşallah. Arkadaşlar şu an yıkılıyorum.
Paralar gidiyor.
Yıkılıyorum şu an.
Gidiyor.
Bir Campbell çıkaramadın ya. 5000 MyClub.
Sende kalp var. Sakin ol. Kalp var. Hadi. Dene bir tane sen dene.
Ahmet.
Abi senin elini açalım bir de.
Bak. Bak. Bak.
Bak şimdi bütün uğursuzluk bitti.
İzle.
Açacak şimdi, diyecek ki bende bir şey var.
Ben abi kalitemiz adam çıkartır. Anladın mı? Hadi be.
Bak.
Bak şimdi izle.
Oo gördük gördük.
İzle, izle, izle. Seri seri 3-4 tane top atacağım ben.
Aga bunun da hiç çıkası yok lan. Hep gümüş top gelir mi lan?
Ne oldu ya? Benim suçum muymuş?
4000 myClub gitti aga. Hadi yapıştır.
Siz denemeyin evde böyle şeyler. Cebe zararlı biliyor musunuz?
<laughs> Abi çıkmıyor.
Terledik siz. Görmüyorsunuz ama biraz terledik.
Ben bu adama 10.000 myClub harcadım. Sen nasıl çıkmazsın Campbell? Ben her şeyi tek atan bir adamdım. Lan nasıl uğursuz bir insansın sen ya.
Ne alakası var?
Bak Campbell'a tıkladım.
Konami'nin suçunu bana atma abi, böyle bir şey yok ya.
Ya abi çok uğursuz bir adamsın ya. Al.
İkon da çıkmıyor arkadaş. Bir defa çıkartabildik. Ver şunu.
Al. <laughs> Ben pes ettim.
Seri arkadaşlar. Ben pes ettim. Ben pes etmem.
Ben pes ettim.
Alacağım.
Arkadaşlar ben dedim ya bak, ben hislerime çok güveniyorum. Geçen hafta tek atacağım dedim. Tek attım. Şimdi diyorum ya hissettim çıkmayacak ve çıkmıyor. Ya arkadaş şu pembe ekranı getir be.
Pembe sevmiyorum ben. Bize karışık biliyor musun?
<laughs> Tövbe estağfurullah.
<laughs> Yani bir video için ya da bir şey için.
<laughs> Abi pembe candır manyak.
Abi tamam, beyazı da fazla sevmeyiz. Dzeko falan abi. Ne yapalım biz seni ya?
Ya şu hale bak arkadaşlar, gerçekten yıkıldım ya.
Aha sonunda. Lütfen gel artık.
Ah.
Lütfen gel.
Gene Petit gelirse vallahi kafayı yerim. Yeter artık.
Tablet kırılır.
Aha siyah ayak.
Gilberto Silva. Değil mi?
Ya sana yazıklar olsun ya.
Abi benim ne suçum var abi? Çıkmıyor adam. Ben de esmerim. Ben de siyahiyim. O da siyahi. Çıkmıyor. Sen beyazsın. Sana zıttı var belki. Hadi oğlum bir arkasına getir Campbell'ı.
Arkadaşlar.
<sighs>
<laughs> Çok güzel ya.
Nefes.
Gerçekten çok iyi ya.
Hadi oğlum. Hadi canımın içi Konami. Konami bizi bitirdin be. Petro'yu ne yapalım be?
Abi gelmiyor. O Campbell bana gelmiyor. Niyeyse bilmiyorum. 1500 MyClub'ımız kaldı. Yeter artık. Gelecek gibi hissettim de gelmedi.
Gelse gelecekmişsin gibi hissettim. Hep hurafe murafesin sen de dur.
Ya oğlum var ya 5000 MyClub harcadın ya. Ben 5000 MyClub'a 20 ikon çıkaran bir adamım ya.
Çıkmıyor. Görüyoruz abi, çıkmıyor. Çıkmıyor abi.
Ya bu sayfa sayfa olalı böyle bir top açılımı görmedim. Nasıl bir uğursuz bir insan çıktın sen.
Ama yorumlara bakacağız. Ahmet abiyle tekrardan videolar gelsin filan.
Evet son 13 top arkadaşlar. Campbell için deniyoruz. Gel artık.
Hurafe filan da kalmadı arkadaşlar. Ya çık artık ya.
Gel artık ya. Campbell gel artık.
Lütfen artık. Pembe ekran istiyorum ben.
Ne oldu? Hani az önce pembeci değildik.
Ya pembeciyim artık. Lütfen çık.
<laughs>
Konami anlaşabiliriz ya. Yapma gözünü seveyim.
Yapma. Oğlum çıkar artık şunu.
Çıkmıyor abi. Böyle bir şey var mı? Lacazette. Abi ne yapayım ben sen?
Şu an Ozan Tufan'a döndüm. Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs>
Abi böyle bir şey yok. Hepsini çıkarttım ama kanka öyle mi çıkarttık?
11 top geldi. Hepsini çıkardın değil mi? 5000 MyClub'a. Millet 5000 MyClub'a kadro diziyor.
Yok canım.
Tabi la.
Olmuyor.
Ay, ben iki tane açayım.
Aç. Elimde açalım abi. Abi elimde aç.
Yok, elime ver, öyle rahat ederim.
Tamam al. Peki.
Evet, elimizi aldık arkadaşlar. <laughs> Oynuyoruz. 3, 4, anlaş. Aga, benim taktik bile işe yaramıyor lan. Bir tane daha. Anam yarabbim. Son mu da arkadaşlar, benim açacağım son top. Hadi bakalım, 100 anlaş diyoruz. Gel artık Campbell. Buyur Ahmet. Yok aga. Yok. Bir Campbell çıkmıyor, çıldıracağım.
Videoya girmeden önce bile çıkmayacak diyor.
Çıkmayacak.
Negatiflik yayıyor arkadaşlar. Ondan sonra diyor ki Ahmet çıkartamadı. Böyle bir şey yok. Yorumlara yazın arkadaşlar. Kim haklı kim haksız.
Ben haklıyım, çıkmayacak.
Göreceğiz. Hadi oğlum. Hadi gemik. Çık artık. Carles Perez.
Oy oy.
Ellerim nasıl titredi ya. Terledi ya.
Allah'ım çıldıracağım.
Türkçe konuşmayı unuttum artık ha. Video çekmek ne kadar zor bir şey abi. Video izlerken ne güzel kaydırıyorsun, izliyorsun, ne güzel icon çıktı filan. Çok güzel oluyor.
Değil mi? Bu stres nasıl bir stres abi?
Çok güzel.
Kaldı 500 MyClub.
Çık. Bir sen bir ben.
Ahmet, videodan sonra görüşürüz baba.
Bir sen bir ben hadi.
Bir sen ben mi?
Aynen.
Çıkarsa çıkar.
Remzi'ye birkaç hafta ulaşamayabilirsiniz. Şuradan PC kat.
Evet arkadaşlar, bundan sonraki yayınlarımız otobanda.
Sak çıktı.
Para yok. Para yok. <laughs> Ama adam hala top çıkarıyor. Gümüş top çıkarıyor, çıldıracağım. Ya.
Bir de hepsi aynı çıkıyor arkadaşlar. Santon, Kamelli, Mamelli öyle isimler var mı ya?
Var bak şu an.
Çıkıyor. Çıkıyor.
Çıktı şu an, gördün mü bak. Şu an çıktı, gördün mü? Bak Campbell'ı görüyor musun?
Diawara. Ama bu da esmer.
Az bir şey.
Bu da siyahi.
Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Son top açılımı. Son tek.
Son.
Bir tane kaldı. İptal. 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 7 defa yapacağım. 4, 5, 6.
Gelmiyor aga. Gelmedi.
Hadi.
Ahmet ver paramı. <laughs> Abi ver paramı. Ben çok para harcadım ona ya.
Abi böyle bir şey yok.
Gelmiyor adam. Paramı ver. Ver paramı.
Ne parası?
Paramı ver.
Ne parası abi, ben bilmem.
Oğlum paramı ver.
Ben çağırmadım arkadaşlar. Yalvaraka beni çağırdı. Ben çıkartamam dedi. Ben çok şanslı biriyim aslında normalde.
He. Hele hele hele.
Ama çıkarttım. Sen de açtın.
Ne çıkarttın?
3'te ikisini ben açtım. 3'te birini sen açtın arkadaşım değil mi?
He.
Ben çıkarttım 2 tane. Sen niye çıkartamadın?
5000 marka harcadın.
Ben ilgilendirir mi? Sen hani 3 tane iki tek atıyordun hani. Videoya girmeden negatifliği verdin, negatifliği verdin, negatifliği, ha çıkmadı. Ha, ha negatif ha. Bunları kullanın ha. Bunu defans çek.
<laughs> Ya bir de fikir veriyor.
Tamam mı? Bu da siyahi ama.
Bir de fikir veriyor. Defansa çek. Olur.
İkisi de Arsenal'di.
Petit'i de sizin eve göndereyim mi hafta sonları?
İkisi de Arsenal ama.
Ya bırak.
İnsan ayrımcılığı yapıyor arkadaşlar.
Dislike.
Videoda tek insan var arkadaşlar. O da benim, ayrımcılık yapmıyorum. Ahmet, videoma geldiğin için Allah seni kahretmesin. Pardon, teşekkür ederim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar 7000 Minecraft harcadık. Halimiz harap. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
İzle, izle. Konuşamadım artık. Oğlum niye çıkmadı lan?
<laughs>
Remzi terledim. <laughs> Korku benim mesajım var.